İnsanlar kanun yaparlar. Orada Firavun var, orada Nemrut, orada Karun var. Orada zayıf olanlar ezilir. Ezilir kadınlar, ezilir çocuklar. لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ. Peygamber aleyhissalatu vesselam gelene kadar kadının hakkını koruyan kimseler yok. Ne Havra konuşmuş, ne kilise konuşmuş, ne Roma'da konuşan var, ne şunlar ne bunlar, ne Firavun'un ne Nemrud'un adamları. Onlar kadını zayıf görmüşler, kadını ezmişler. Ama on beş asır önce bir tarafta insanların esaslarını tayin edenler, hevalarına, heveslerine, arzularına göre kanun maddelerini belirleyenler, işte Firavun, onun dünyasında kadının hakkı yok. Roma'da kadının hakkı yok. Sasani'de kadın belki birkaç kişi, onların hakkı var. Ama umum planda kadının hakkı yok. Hindistan'da kadın yok. Adam ölüyor, kadın onu da öldürüyorlar. Kocasıyla beraber onu da yakıyorlar. Böyle bir anlayış var. Bu anlayışa dur diyen yok. Bu zulme paydos diyen yok. Ne zaman Kur'an hakim geliyor? Yani sen değil, ben değil, o değil, Roma'nın üç tane sarhoşu değil. Dünyayı bugün Roma'nın sarhoşlarının esaslarını temel alanlar, onlar yönetiyorlar, onlar idare ediyorlar. Hayır, Roma'nın sarhoşları, Roma'nın ayyaşları değil. Kim konuşuyor? Yer ve göklerin sahibi Allah Azze ve Celle konuşuyor. Kadını da erkeği de yaratan Allah Azze ve Celle buyuruyor. Erkek nasıl mirastan pay alacak, kadın da pay alacak buyuruyor. Hanım kardeşim, sen on beş asır önce senin yerini, mevkiini, durman gereken yeri tayin eden Allah Azze ve Celle'yi, Kur'an-ı Hakim'i bırakıp nereye gidiyorsun? Nerede kendine itibar arıyorsun? Dün seni Roma'da sömürüyorlar, Bizans'ta sömürüyorlar, Orta Çağ'da kilisede sömürüyorlar. Bugün farklı şekilde onlar sömürüyorlar. Arabasını satacak, seni sömürüyor. Oraya çıkarıyor seni, diyor ki eteğin dizinin şu kadar yukarısında olacak. Sen araba mühendisi değilsin, motor mühendisi değilsin. Motor mühendisi olsan, eğer boyun onların standardında olmasa seni yine oraya almazlar. Boyuna bakacaklar, kıyafetin şöyle diyecekler. Onlar arabalarını satacak, daha fazla para kazanacaklar ama seni kullanıyorlar.
Başka bir şey üretmişler. Onu satacaklar, seni soyuyorlar, çıkarıyorlar. Senin üzerinden para kazanıyorlar. Ev kurmana, aile olmana, olmana mani oluyorlar. Yaşlanınca seni kenara köşeye atıyorlar. Orada ölümü bekliyorsun. Yani bir tarafta Roma'nın haydutları ve onların izinde gidenler, onların koyduğu kanunlar, orada ezilen bir kadın ama öte tarafta cenneti ayağının altına koyan İslam. Bu dini bırakıp İslam'ın kızı, Müslüman kadın, nereye gidiyorsun?